Evet, sırada benim en sevdiğim burç olan aslan burçları var. Nasılsınız? Zodyak'ın kralları, kraliçeleri. Umarım yıla iyi başlamışsınızdır. Güzel bir yeni yıl geçirmişsinizdir. Sevdiklerinizle bir arada e, ve yıla güzel bir başlangıç sağlamıştır bu sizler için. Bu videoda Ocak ayında sizleri neler bekliyor? Kısaca bunlardan bahsedeceğim. Bu arada henüz izlemediyseniz bütün yılı detaylarıyla anlattığım bir iki bin yirmi dört astroloji videom var. Aslan burçları için özel. Aşağı yorumlara bırakıyorum. Bu videoyu izledikten sonra isterseniz, dilerseniz onu da izleyebilirsiniz. Evet, şimdi aslan burçları için nasıl bir ay diye baktığımızda, şimdi bu ay bayağı bir oğlak gündemleri var. Birçok gezegen oğlak burcundan geçiyor. Oğlak da sizin için iş ve kariyer, yani iş günlük rutinleriniz, işli, işiniz, gücünüz, her gün yaptığınız şeyler, sağlığınız, bu konuları simgeliyor. Demek ki e, burada bir hareketlilik söz konusu. Yani siz yıla çok yoğun ve bayağı bir e, meşgul başlayacak burçlardan birisiniz. Hızlı giriyorsunuz. E, bu hızlı girişi evren de destekliyor açıkçası. Çünkü bir Ocak'ta Jüpiter, iki Ocak'ta Merkür de düz hareketine dönüyor. O geçen ayın biraz e, yorgunluğu, isteksizliğini üzerinizden atıyorsunuz. E, Yine de şöyle de bir uyarı yapmam lazım. Şimdi iki Ocak'ta Merkür düz dönüyor ama tam düz döndüğü günlerde o retro etkisini çok yoğun hissediyoruz. Düz döndükten sonra bir de e, Neptün'de bir kare yapacak tekrar son karesini. Bunun geçmesini bekleyin. Yani yıl sekiz Ocak'ta başlıyor gibi düşünün ve sekiz Ocak'tan itibaren özellikle bir anlaşma yapacaksınız. Sizi bir e, yükümlülüğe sokacak bir sözleşme, bir alım satım sözleşmesi, bir iş sözleşmesi, bir evlilik sözleşmesi. Bütün bunlar için ikinci haftayı beklemekte fayda var. Ayrıca elektronik aletler almak için de yılın ikinci haftasını beklemenizi tavsiye ederim sevgili aslan burçları. Evet, çok yoğun olacak demiştik. Bu birçok anlamda destekleniyor. Şimdi e, on bir Ocak, on dört Ocak'a kadar e, Yay burcunda devam edecek bu Merkür. Yay da sizin aşk eviniz. Ondan kısaca bahsedeyim. Aşk veya çocuklarınızla olan ilişkilerinizde yanlış anlaşılmalar, tartışmalar, kavgalar, yani sevgiliniz veya çocuklarınızla böyle bir sıkıntı yaşadıysanız e, bunun artık çözülmeye başladı. Özellikle sekiz Ocak'tan itibaren artık tekrar barıştınız. E, ayrılan sevgililer varsa geri dönüşler olacaktır. E, sekiz Ocak'tan itibaren, sekiz Ocak civarı özellikle. E, bu artık e, o sorunların bir çözüme kavuştuğu, bir barışmaların yaşandığı ve iletişim problemlerinin artık geride bırakılmaya başladığı bir dönem. on dört Ocak'ta Merkür Oğlak Burcu'na geçiyor. beş Ocak'ta da Mars Oğlak Burcu'nda. Mars biliyorsunuz bizim eforumuz nerede onu gösterir. Ve sizin için bu günlük rutinleriniz, iş yerinde yaptığınız işler, demek ki yılbaşına belki bir proje gelecek masanıza, bitirmeniz gereken çok yüklü bir iş olacak. Ve büyük bir çoğunlukta bu işleri bitirmeye çalışacaksınız.
Normal çalışma rutininize çok hızlı bir şekilde döneceksiniz. Sabah erken kalk, akşam erken yat şeklinde hani e, o günlük rutininizi çok e, sağlam bir şekilde gerçekleştireceksiniz. E, spora başlamak isteyen aslanlar, hani sağlık için, hani sağlıkları için bir egzersiz programına başlamak isteyen aslanlar için çok uygun. Diyete başlamak için çok destekli bir enerji. Özellikle beş Ocak'tan on bir Ocak'ta diyelim, orada bir de yeni ay var. on bir Ocak'tan itibaren başlarsanız e, bu disiplin var orada, yani sizler için özellikle bir altı hafta boyunca büyük bir disiplin var. Orada Mars çok iyi çalışıyor Oğlak Burcu'ndayken. Yani e, bu anlamda bir niyeti olan aslan burçları, ya çok yedim yılbaşı gecesi de biraz kaçırdım e, şeyi e, ayarı falan diye düşünüyorsanız o kiloları vermek için on bir Ocak ve sonrasında adım atarsanız çok sağlam ve geri dönüşsüz, yani böyle disiplinli bir şekilde vazgeçmeden devam etme şansınız var. İdeal istediğiniz kiloya ulaşana kadar. Hani bu anlamda kullanabilirsiniz pozitif anlamda. Yine sağlıkla ilgili problemi olan e, aslan burçları için de on bir Ocak'tan itibaren bu işin de derdini, devasını araştırmaya başlarsanız karşınıza çok uygun bir tedavi yöntemi, alternatif tedaviler de olabilir, bitkisel tedaviler de olabilir, bir doktor da olabilir. Hani böyle bir e, tedavi ve kendine iyi gelecek o e, tedavi yöntemini bulma şansınız da olabilir. E, iş arkadaşlarınızla çok e, iletişim içinde olacağınız, belki birazcık da e, fazla mesai bile yapabileceğiniz bir dönemi de işaret ediyor. Ta ki e, yirmi bir Ocak'a kadar gündem böyle. Sonra biraz sakinliyor. E, iş güç anlamında sizler için sakinlemiyor ama iş yükü anlamında sakinliyor. E, ve e, burada sizin karşıt evinize yirmi yıl boyunca sürecek bir e, büyük bir gezegen geçişi var. Plüto yirmi bir Ocak'ta Kova burcuna geçiyor. Sizin evlilik evinize geçiyor. Sizin ilişkilerinizi, evli olan Kova burçları için ilişkilerini geliştirip dönüştürecek, bambaşka bir noktaya taşıyacak, daha derinleştirecek, hatta biraz da test edecek bir açı geliyor. Yani yirmi yıl boyunca e, eşinizde büyük dönüşümler olacak. Siz o dönüşümlerle okey misiniz, değil misiniz? Hani birçok ilişki buradan çok daha güçlenerek ve birbirini çok daha iyi tanıyarak ve yakınlaşarak ilerliyor. Bazı çok az sayıda o kadar da çok daha yüzeysel ilişkilerin bitme ihtimali de var bu yirmi yıl içerisinde. Ama her ne olursa olsun bu sizin ilişkiler konusundaki bakış açınızı tamamen değiştirecek bir e, Plüto dönüşüm e, ve dönüşüm gezegeni. İlişkiler sağlamlaşabilir dedik ama sağlamlaşırken bile hani bir krizle gelebilir bu, bir kriz sonucunda. E, bu anlamda e, biraz bu buraya odağınız artıyor diyelim. Hemen bu aydan olmayabilir, daha yeni geçiyor. Ama bu ayda bir işaretimiz var. yirmi üçünde de Kova burcuna Güneş geçiyor ve burada sıfır derecede bir başlangıç kavuşum enerjisi var. Eğer yirmi üçü civarında, yani bu eşinizle veya evliliğinizle, ilişkinizle ilgili bir gündem olursa bu bilin ki çok uzun yıllar daha gündeminizde olacak bir konu olacak gibi görünüyor. Özellikle Aslan Burcu'nun ilk e, Temmuz doğumlu Aslan Burçları için veya yükselen burcu bu derecelerde olan kişiler için, ilk derecelerde olan kişiler için daha belirleyici olacak. E, Bunun dışında yirmi beşinde sizin için çok önemli. yirmi beşinde sizin burcunuzda bir dolunay var. Ee, bu dolunay da sizler için çok önemli. Çünkü yılda bir kere burcunuzda dolunay oluyor. Bir tamamlanma enerjisi dolunay. Ee, karşıdaki o kovadaki Plüto'dan bir karşıt açı alıyor. Dediğim gibi bu benim biraz hissiyat olarak anladığım, bu sizin ım, ilişkilerde tamam mı devam mı dediğim enerjinin tam böyle tepe noktası e, olacak bir nokta. Yani burada e, bazı bekar olan aslanlar e, kendilerini çok iz bırakacak, etkileyecek bir insanla tanışabilirler, ilişkiye başlayabilirler. İlişkisi olan aslan burçları ise e, bu anlamda ilişkiyi bir adım öteye taşıma e, enerjisi, hani orada bir enerji birikiyor, orada bir karar verme enerjisi birikiyor. Bununla ilgili bir gündemleri olabilir. Biraz gergin hissedebilirler kendilerini, patlamak üzere gibi hissedebilirler. Dolunaylar insanları zaten birazcık daha e, duygusal da yapıyor. Duygusal patlamalara açık olduğunuz bir zaman sinirlerinizi sakin tutmaya çalışın. Ay sonuna çok fazla plan program yapmayın. E, çünkü biraz daha kendinizi gergin hissedip daha böyle dinlenmeye, rahatlamaya, uykunuzu almaya, bütün bunlara çalışın ay sonunda özellikle. E, ve Boğa burcundaki Jüpiter'den de bir kare alıyor. Demek ki biraz e, sizler için aynı e, kovalara söylediğim durum biraz sizin için de geçerli. E, yani işle eş arasında, iş eş bir de kendi duygusal dünyam arasında bir sıkışmışlık hissedebilirsiniz. Hani hangisine yeteceğim, yetişeceğimi şaşırıyorum e, diyebilirsiniz. E, çünkü iş hayatı sizden çok e, şeyler bekliyor e, bu ay içerisinde. Özellikle bu Oğlak ve Boğa'daki gezegen hareketleri size çok getirileri de olacak. Ama bir yandan da özel hayatınızda bundan birazcık e, etkileniyor olabilir. Bu anlamda dengeyi kurmak çok önemli olacak ay sonunda. Özel ilişkileriniz ve iş hayatınız arasında bir denge kurmaya çalışmak iyi bir strateji olabilir. E, bunun dışında evet ayı böyle bitiriyoruz. Aslında evet aslan burçları için söyleyeceklerim bu kadar. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, paylaşın, arkadaşlarınız da izlesin bu videoları. Ee, onun dışında bana aşağı yorumlara yazın. Özellikle ay sonu sizler için nasıl geçiyor? Bu söylediğim etkiler hayatınızda yaşandı mı? Yeni yıla nasıl girdiniz? Ee, bütün bunları paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma yeni uğrayan biriyseniz ve üye değilseniz de üye olmayı düşünürseniz kanalıma beklerim. Biz astroloji konuşuyoruz burada. Bu konulara meraklı insanlar, izleyici kitlemiz de böyle. Gelirseniz memnun olurum. Beklerim. Evet, harika bir yıl diliyorum sizlere. Güzel bir Ocak ayı, iyi bir iki bin yirmi dört başlangıcı diliyorum sevgili aslanlar.